Bir şey söyleyeceğim. Abim Meryem'e evlenme teklif etmiş. Burcu, ne dedim ben?
Hı? Ne dedi?
Kafanı iyi de aklın gitti galiba. Abim diyorum Meryem'e evlenme teklif etmiş. Ya bir insan gülümser bir şey yapar. Hani böyle şeyler her gün olmuyor ya hayatımızda.
Efendim Köksal. Yine mi? Ya ben ne diyeyim artık size? Ben her yere yetişemem ki Köksal.
Ne oluyor ya?
Yurdal Sargun hastaneden kaçmış.
Ne? Nasıl ya?
Mithat?
Buyurun komiserim.
Ne bunlar?
Vallahi bakmadım komiserim. Ama sevgililer şeysi olunca.
Ne gülüyorsun sen? Karına gönderdin mi? Ya öyle kalırsın işte. Salak bu ya.
İçeride mi?
Hı?
Sen göndermedin mi bunları?
Ver bakayım bunu bana.
Ne yapıyorsun? Dur, güçlü. Terbiyesizlik etmiş.
Bu mu yani? Tepkin bu kadar mı? Terbiyesizlik etmiş. Bak sen şu terbiyesize. Ulan herif kafanı kırdı kafanı.
Benden ne yapmamı bekliyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Ne oldu? Çiçek mişek gönlünü aldı galiba. Hoşuna mı gitti?
Saçma sapan konuşma, kendine gel.
Ulan ben senin elini var ya. Sevgililer günün kutlu olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.